Ya da diş sıkma, bruksizm dediğimiz şey iki nedenden kaynaklanmaktadır. Bir, psikolojik nedenler, iki, anatomik nedenler. Anatomik nedenler, çenesel çeneler arasındaki uyumsuzluk. Yani alt çenenin önde olması ya da geride olması, üst çenenin geride, alt çenenin önde olması bu durumlarda e, bireyde diş sıkmaya neden olabilmektedir. E, artı buna ikinci nedense dişler arasındaki uyumsuzluk. Yani dişlerin baş başa gelmesi, diş dizisinin çapraz olması, e, eğri olması, bunlar da bireyi otomatikmen istemeden diş sıkmaya neden olabilmekte. İkinci en büyük nedense psikolojik nedenler. Sosyal hayatın yarattığı e, stresin insanlarda oluşturduğu enerjiyi bireyler dişlerini sıkarak gece ya da gündüz, artık gündüz de çok diş sıkan insanlar bulunmakta. Gece veya gündüz bu enerjisini e, dışarı atabilmektedir. Toplumda bireylerin üçte ikisinde diş sıkma görülmekte, her yaşta görülmekte, on iki yaşından tutun da yetmiş yaşına kadar her iki cinsten de bayan ve erkek olarak her iki cinste de son dönemde artarak devam etmektedir.